Çorum'da jandarma ekipleri asayiş ve kamu düzeninin sağlanması amacıyla yaptığı şok uygulamalarda Kasım ayında beş bin beş yüz iki önleyici devriye görevi yaptı. Jandarma ekipleri tarafından Kasım iki bin yirmi ikide yapılan şok uygulamalarda yüz yetmiş altı asayiş ve kaçakçılık olayına el konuldu. Jandarma ekipleri çeşitli suçlardan aranan elli sekiz şahsı yakalarken dokuz aracı trafikten men etti. Uygulamalarda sekiz ruhsatsız silah, üç bin yüz doksan iki litre sahte içki ele geçiren jandarma ekipleri iki yüz yetmiş dokuz adet uyuşturucu hap, üç kilo doksan beş gram kubar esrar ele geçirerek yüz yetmiş altı şüpheli hakkında adli işlem başlattı.